Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün ne oynuyoruz? Bugün eee, araba oyunu oynuyoruz. Extreme Car Driving diye bir oyun. Ses kısayım biraz. Şöyle. Tamam. Başlıyor oyun. Evet. Oyun böyle. Başlıyor. <clears throat> Şu şeyi bir kısalım. Hmm, nerede? Ha. Şeye basıyorduk. Şurada. Bunun sesini boş verin. Bunun sesini müzik sesi. Bunu kapatsak yeter. Şunu da kapatsak. Tamam. Yeter bu. Tamam, bakalım hangi arabalarımız var. İlk arabamız böyle. Yani güzel bir araba. Şimdi sürmeye geçelim. E, online yapalım, multiplayer yani. Tamam. Oynamaya geçiyoruz. Geçtik. Bir dakika hemen. Tamam. Geçtik. Hemen gidiyoruz. Hemen böyle. Maça girelim. Burada maç oluyordu. Yok, şu anda çok kişi yok. Aa, ben golümü atacağım şimdi. <clears throat> Ah, yamulduk. Bir sürü oyuncu var. Yani şu anda bu saatte olması çok garip. Uyuyor olmaları lazımdı. Ama oynuyorlar. Ben bir şey diyemem yani. Bu arada izleyenler varsa bu maçta, yani bu maçta oynayanlar bu videoyu izle, izlerse yani kendini görebilir burada. Şöyle gidelim. Vurduk. Döndük. Dönüyoruz. Çam böylece attık. Vuruyorlar ama onu boş verin.
Ben de ona takla attıracağım şimdi. Sen gel, sen kime atar gider yapıyorsun be kardeşim. Bana yapıyorsa biz de ona biraz uçturtturalım. Nerede bulamıyorum. Evet, gördüm. Yeni araba açtık bu arada. Neydi bu arabanın adı? Ha, vuruyorlar sürekli. Ben de onlara vurmak istiyorum. Vuramıyorum ama. Benim arabanın önü bir de kalkık mı böyle bir şey mi bilmiyorum. Aa, ben şeye taklattırdım topa. Dur, kim bana geliyor ya? Ben şuna vurayım. Bir. O beyaz, ha beyaz tam vurulacak. Of, ne oldu ona? Hemen gidelim. Nerede top ya? Ha, top gördük. Topa doğru koşturuyoruz. Gol mü? Atamadık. Reklam girecek bu arada. Ee, girebilir. Ondan burayı geçeceğim hemen. Zaten dört saniye bir şey. Geçtik. Evet, gidiyoruz. Gittik.
Versene bana.
Deniz video çekiyor.
Bana versene.
Gidiyoruz.
Bana ver.
Hmm. Geçtik. Evet. Videoyu burada bitireceğim. Yani bu kadardı. Daha çok çekebilirdim ama diğer oyunları çekeceğim için şu anlık videoyu bitirmeliyim. Görüşürüz. Hemen şurayı kapatayım.